Doktor olacağım derdi.
Vatana, millete hayırlı bir evlat olsun diye uğraştım. Nelerle karşılaşıyorum.
Bana derdi ki anne sen çok çektin, ben seni kurtaracağım. Böyle olmasaydı, söyleseydi, beni kurtarmasaydı ya. Bu kartları nasıl çıkarttı? Ben arıyorum. Arkadaşlarıyla Çapa'da yemek yiyor.
Türkiye onu konuşuyor. Skandalı duyup en büyük şoku yaşayansa aile. Yıllarca tıp fakültesinde okuttuklarını sandıkları kızlarının aslında doktor olmadığını Türkiye ile birlikte öğrendiler.
Bilmiyoruz biz o güne kadar gece saat on birde tutuklandı denildi. Başka asla bilmiyoruz.
Ayşe Özkiraz sekiz aydır Çerkezköy Devlet Hastanesi'nde çalışıyordu. İddiaya göre ve bu hastaneden de bir maaş almıyordu ve yine iddia o ki Ayşe Özkiraz bu hastanede sadece meslekle ilgili ders almak için çalışmaya başladı.
Bir maaş alacak almış olsaydı derdim ki paraya heves etti, sakladı, yaptı ama bu da yok.
yirmi yaşındaki Ayşe Özkiraz'ın kandırdığı ilk isim annesiydi.
Bir sabahtı. Bağırarak uyandı. Korktum. Ne oldu annem dedim. Anne ben dört yüz doksan altı puan almışım. Ama nasıl seviniyoruz? Tercih yapıldı. Tercihlerine cerrahı, çapayı, birkaç yer yazdı. Bundan bir hafta on gün sonra mı gene aynı böyle. Anne ben çapayı tutturmuşum.
Sonra sıra üniversiteye kayıt olmaya geldi. İlk sahte kimlikler de o gün ortaya çıktı.
Gitti. O gün geldiğinde kayıt olduğunu ama o gün nasıl oldu? İki tane kart getirdi. Biri fakültenin kimliği, biri tıp fakültesi öğrenci kimliği getirdi. Bir de o doktorların taktığını getirdi işte. Anne bunu bana zimmetlediler dedi.
Kızlarının planı kusursuzca ilerlerken her şeyden bir haber olan ailenin mutluluğuysa tarifsizdi.
Yurda yerleştirdik. Yurt müdürünün numarasını aldık. Nasıl ağlıyorum? Hani ilk defa ayrılıyorum ya ben ondan ilk defa. Ben ondan hiç ayrılmamışım. Kazanmış çocuğumuz bize ne mutlu. Rabbim her anaya babaya bunu nasip etmez dedi.
Ayşe Özkiraz İstanbul'da bir yıl kaldı. Eve dönerken senaryosu yine hazırdı.
Anne dedi dekanlıktan dediler ki dedi tatil boyunca gidin olduğunuz yerdeki sağlık ocağında veyahut da hastanelerde ders görün. Çocuk cerrahisi var dedi, onun yanında ben çalışacağım dedi. Hatta bir arkadaşım daha geldik dedi, iki kişi geldik dedi.
Sonra yine sahte belge.